Rüyada çiğ et görmek. Dert, keder ve sıkıntı demektir. Kişinin başına gelecek büyük bir beladan dolayı yaşam sevincinin yitirilmesi ve mutsuz olunmasıdır. Rüyasında çiğ et gören kişinin dua ederek manevi dünyasını zenginleştirmesi ve sadaka vererek kaza belanın def edilmesine gayret etmesi isabetli olacaktır. Rüyada çiğ et görmenin bir diğer tabiri ise dedikodu etmektir. Rüya sahibi farkında olmadan birisi hakkında konuşmuş, böylece günaha bulaşmıştır. Gıybet etmenin büyük günahından insanı alıkoyan bu rüyanın mesajına cevap vermek kişinin faydasına olacaktır. Rüyada et satın almak. Hastalık ile tabir olunur. Rüyada et satın aldığını gören kişi bir hastalık geçirecek ve uzun süre bu rahatsızlıktan ötürü acı çekecektir. Zira et rüyaları ile izhar olunan hastalıklar normalden ağır seyreden rahatsızlıklardır. Bir kişinin kendi eliyle bir hayvanı kestiğini ve etinden faydalandığını görmesi ise hayırlı rüyalardan biri kabul edilmektedir. Çünkü rüyada kan aktığını görmek musibetlerin hayra döndüğüne işarettir. Zaten tüm et rüyalarında kan görüldüğü anda rüya olumsuz niteliğini kaybeder ve hayırlı bir rüya özelliği gösterir. Rüyada et doğradığını görmek. Kişinin güvendiği bir dostunun veya akrabasının kendisine zarar vermek için beklediğini haber vermektedir. Daha çok maddi meselelerle alakalı zarar demektir. Bu rüyayı gören kişi eğer herhangi bir ticari faaliyete girişecekse bunu bir müddet ertelemeli veya daha dikkatli davranmalıdır. Rüyada et doğrayan kişi kazayla elini veya başka bir yerini kesiyorsa kişiye zarar vermek için bekleyen gizli düşmanının açığa çıkacağı ve gerçek yüzünün herkesçe görüleceği yönünde yorumlar yapılmaktadır. Rüyada pişmiş et görmek. Rüyada pişmiş et görmek genel anlamda zenginleşmek ve sıkıntılarından kurtulmak olarak yorumlanır. Ancak pişmiş etin hangi hayvana ait olduğu son derece önemlidir. Hangi hayvana ait etin hangi anlama geldiği şöyle izah edilebilir. Rüyada tavuk eti yemek. Kısa sürede ortaya çıkacak sevinçli durum demektir. Eski rüya tabiri kitaplarında tavuk eti yemek müjdeli haber olarak nitelendirilmiştir. Rüyada tavuk eti yemenin bir diğer tabiri ise güzel ve pahalı bir hediye almaktır.
Rüyada pişmiş sığır eti görmek hem kişisel hem de toplumsal mesajlar verir. Kişisel olarak rüya gören kişinin sağlıklı ve uzun bir ömür süreceğini müjdelerken, içinde yaşanılan toplumun da birkaç yılda daha zengin ve huzurlu olacağını ifade eder. Rüyada vahşi hayvan eti yemek. Rüyada aslan, kaplan, ayı, kurt gibi vahşi hayvanların etini yediğini gören kimseler genellikle bu rüyanın kötü durumlara işaret ettiğini düşünmektedir. Ancak gerçekte vahşi hayvan eti yemek hayırlı kabul edilir ve kısa sürede çok fazla zenginleşmek anlamındadır. Rüyada kuş eti yemek. Eti helal olan kuş cinslerinden yemek, kısmet ile alakalı meselelerde hayırlı haber demektir. Kişinin kendisinin ya da bir yakınının değerli bir insanla tanışıp dünya evine girmesidir. Et yiyen kuş türlerinden birinin etini yemek ise şifa bulmak manasındadır. Rüyada domuz eti yemek. Kişinin farkında olduğu halde günah işlemeye devam etmesidir. Bu rüyayı gören kişi için dedikodu etmek, zinaya meyletmek, malına haram karıştırmak, ailevi sorunlarını yerine getirmemek ve ibadetlerini aksatmak gibi günahlardan birisine tevessül ettiği ifade edilir. Rüyasında domuz eti yediğini gören kişi kendisine çeki düzen vermeli ve bulaştığı günahtan bir an önce sıyrılmanın yollarını aramalıdır. Rüyada balık eti yemek hayırlı rüyalardan biri kabul edilir. Zira balık eti yediğini görmek, borçlardan kurtulmak ve parasal yönden rahata ermektir. Rüyada balık eti yediğini görmenin bir diğer tabiri ise meşhur olmak ve tüm toplum tarafından bilinip takdir edilen bir kişi mertebesine yükselmektir.